Merhaba sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Sıkça soru olarak gelen, öğrencilerimden de sıkça duyduğum, duygularınla dönüş Zoom programlarında da sıkça rastladığım bir konudan, bir problemden size bahsetmek istiyorum. Ee, biz bu dünya boyutunda beş duyu organımızla algıladığımız durumları yaşıyor ve algılıyoruz. Duygularımız bu dünyaya ait olmayan, ruhumuza ait olan, ruhumuzun bildiği kavramlardır. Ve bu dünyada bizi en çok sıkıştıran şey tam da orasıdır, duygularımızdır. Şimdi bunu şu örnekle açıklamak istiyorum lütfen. Ee, bir yapboz yaptığınızı düşünün. Bu yapbozu yaparken her şey matematiksel sisteme dayalı, artık bunu biliyoruz. Yapbozu yaparken renklerine göre, parçalarına göre, köşe kısımlarına göre bu yapboza ayırarak başlarsınız. Ve aslında önce tek tek parçalara bakarsınız. Ve sonra o parçaların birleşiminden bir bütün oluşturup o zaman görsel şölen yaşarsınız. O halde eğer sıfırdan başlayan arkadaşlarım bu konuda karmaşa yaşıyorsa lütfen bir ayırın. Olur mu? Direkt ruhçuluk bakış açısına sahip olmak zorunda değilsiniz. Önce dünyasal boyutta yaşadığınız fiziksel şeyleri ayırın. Bu fiziksel şeylerin size duygusal boyutta kazandırdığı deneyimlere bakın ve son ve sonrasında lütfen tekrar yeniden dönüp bir bakın. Olur mu? Çünkü dünyasal kavramı ayırdığında, dünyasal boyutta yaşadığın hayatı düşündüğünde, burada fiziksellikte yaşadığın herhangi bir şey sana e, zulüm vermiyor. Orada hissettiğin duygular, duygu durumları, yani seni o olayla, o konuyla başa çıkamamanın aslında neredeyse tek sebebi senin duyguların ve hissettiklerin. Anda onu dönüştürmen mümkün olmayabilir, evet. Üzerine çok düşünüyor olabilirsin, evet. Ama bir yerde orada hissettiğin o noktayı bulup aslında dönüştürmen gereken yer tam da oradaki noktanın olduğuna farkına vardığında o bütünsellik ortaya çıkıyor. Çok büyük yapbozlar yapanı düşün, günlerce bitiremezler. Günlerce bitiremezler. Yani siz yaşadığınız bir sorunu hemen çözmeliyim, anda dönüştürmeliyim, duygularıma müdahale etmeliyim deyip o kargaşanın içine yeniden girmeyin lütfen. Tamam mı? Önce yaşadığınız olaya bir bakın. Bu olay size ne hissettiriyor, buna bakın. Sonra hissettiğiniz duygu durumunuzu şöyle bir avucunuzun içine alın. Ben bu duyguyu başka nerede hissettim? Neden bu duyguyu hissediyorum? Bu duygu benim içimde neden var oluyor bu olaydan sonra diye lütfen sorgulayın. Sadece gözlemleyin.